Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Her şehrin bir hikayesi vardır. Şimdiye kadar gidip gezme fırsatı bulduğum Avrupa ülkelerinde savaş zamanlarına ait birçok anıt mevcuttu. İşte bunlardan bir tanesini aktaracağım şimdi sizlere. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de Tuna Nehri'nin kıyısında yer alan demir ayakkabı heykellerinin yürek burkan bir hikayesi var. İkinci Dünya Savaşı'nda öldürülen insanların ayak izleridir aslında onlar. Soykırımdan kalan ve hatırlatılan üzücü bir görüntü. bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında dondurucu soğukta çocuk, genç, yaşlı, binlerce insanın ayakkabıları çıkartılarak Tuna Nehri'ne karşı kurşuna dizilmesini ve nehre dökülmesini anlatır bu ayakkabılar. O dönemde öldürülen insanların gerçek boyuttaki ayakkabıları demir kalıplardan yapılır ve Tuna ayakkabıları olarak anıt oluşturulur. Ben Instagram'da yayın yaparken bu fotoğrafları sizlere sunacağım ama direkt radyodan dinleyenler olursa internette Budapeşte Tuna Nehri kıyısı demir ayakkabı başlıklarıyla arattığınızda göreceksiniz. Üzücü tabii ki onca insanın bir anda yok oluşunu anlatıyor. Aynı şekilde dediğim gibi gidip gördüğüm, gezdiğim Avrupa kentlerinde insan kemiklerinden yapılmış bir kilise vardı. Ve sadece onları kullanarak yapılmış bir binayı düşünebiliyor musunuz? Ne acı. Dilerim önümüzdeki yıllarda ve hiçbir zaman savaş söz konusu bile olmaz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.